Herkese merhabalar. Biliyorsunuz benim alanım pazarlama ve pazarlamayla ilgili kitapları, yayınları, kursları vesaire takip etmeyi çok seviyorum. Şimdi bu vesileyle de sizlerle bu takip ettiğim yayınlardan ilginç bulduğum bilgileri paylaşıyor olacağım. Lütfen bu videolardan bir şey öğrenmeyin. Amacım size bir şey öğretmek değil. Sadece sizde merak duygusu uyandırmak ve burada paylaşacağım konularla alakalı kendi araştırmanızı yapmanıza yöneltmek. Sadece işimize katkısı olacak bilgiler değil, aynı zamanda kendi kişisel gelişimimiz için de faydalı bulduğumuz ve hayattaki birçok şeyi anlamlandırabileceğimiz konuları paylaşıyor olacağım. Bugün ilk bahsedeceğim şey aslında Buyology isimli kitapta okuduğum ve bana çok ilginç gelen ve uzun süredir nedenlerini merak ettiğim birçok soruya cevap bulduğum bir konu, ayna nöron konusu. Önce kitaptan bahsedeyim küçücük. Kitabın adı Buyology. Martin Lindstorm diye bir yazarımızın kitabı, pazarlama, neuromarketing alanı ile ilgili bir kitap. Neuromarketing de aslında sadece tüketici anketleriyle insanların satın alma motivasyonlarını öğrenemeyeceğimizi, çünkü insanların çoğu zaman doğru cevabı vermek, toplumsal normlara uygun cevabı vermek, kendini iyi hissettiren cevabı vermek gibi eğilimlerde olabileceğini ama beynin asla yalan söylemeyeceğini. Bu nedenle de nörobilim uzmanları tarafından satın alma kararlarının beyindeki nöronlarla kontrol edilerek ortaya çıkarıldığı bir bilim dalı. Çok trend bir bilim dalı. Bununla ilgili okumalar yapmanızı tavsiye ederim. Kitabın bir bölümünde ayna nöronlardan bahsediyor. Ayna nöron basitçe birinin esnediğinde sizin de esneme isteği duymanız. Ama bu aslında hayatın birçok yerinde, çok farklı alanlarında aynı mekanizmayla karşımıza çıkabiliyor. Konu mankenleri mesela mağazalardaki ve benim hiç anlamadığım neden bu insanlar giyinip giyinip fotoğrafını çekiyor diye merak ettiğim Instagram butikleri. Aslında burada tamamen ayna nöronlar devreye giriyor ve sanki o işte güzel kadının veya erkeğin o kıyafeti giydiğindeki havalı duruşunu ben de o kıyafeti giyersem ben de aynı havalı duruşa sahip olurum. İşte o ince bedene veya işte o kaslı bedene veya işte o havalı saçlara vesaire sahip olacağımız etkisini yaratıyor. Sadece o kıyafeti göstererek. İşte bu ayna nöronların çok bize oynadığı bir oyun ve büyük bir tuzak aslında. Aynı şekilde neden yapıldığını hiç anlamadığım ve çok saçma bulduğum milyonlarca izlenen YouTube videoları vardı. Bilmiyorum siz de hiç merak ettiniz mi? Bu işte iPhone Pro'nun kutusunu açıyorum. Yeni bilmem PlayStation'ımın kutusunu açıyorum videoları. Çocuklar için de var işte yeni aldığım Lego setinin kutusunu açıyorum. Ve bunların neden milyonlarca izlendiğini hiç anlamazdım. Aslında bunun tamamen nedeni de yine ayna nöronlar. Biz o kutuyu açan insanı izlediğimizde, eğer diyelim ki ben iPhone Pro meraklısı ve Apple fanı bir insanım ki öyleyim. <laughs> Yeni iPhone 11'in kutusunu açan kişinin videosunu izlemek sanki ben de ona sahipmişim ve o anı yaşıyormuşum gibi bana beynimin bir oyun oynamasını sağlıyor. Yani bunu bilimsel olarak keşfetmişler. Ben o videoyu izlediğimde o paketi açan insanla izleyen insanın beyninde aynı nöronlar çalışıyor. Bence bu müthiş enteresan bir şey. Bu özendiricilik muhabbetinden dolayı işte dizilerden, filmlerden vesaire sigara, uyuşturucu gibi maddelerin görüntülenmesinin yasaklanmasının da aslında nedeni bu. Mesela şöyle bir argüman var. Ben orada sigara gördüm diye sigara mı içeceğim? Hayır, sen orada sigara gördün diye sigara içmeyeceksin ama oradaki işte cool kadın veya cool erkeğin işte içki, alkol alırken, sigara içerken ki o cool gösterilen tavrı sanki sen de o maddeleri kullanırsan sen de cool gözükecekmişsin algısını beyninin yaratmasına neden oluyor. Aslında basitçe gözlemlediğimiz bir şeyin o şeyi yapan kişiyle izleyen kişi de beynin aynı mekanizmasının çalışması. Ben de o kıyafeti alırsam ben de öyle olurum. Ben de iPhone kullanırsam ben de havalı görünürüm. Ben de Michael Kors takarsam ben de havalı görünürüm. İşte markaların birçok reklamlarında, ürün yerleştirmelerinde, ünlü kişileri reklamlarında oynatmalarındaki vesaire hep temel neden bu. Hayatımızın her yerinde karşısına çıkabiliyor. Yani esneme gibi basit bir olaydan milyonluk bütçeli, pazarlama bütçeli reklam çalışmalarının arkasındaki motivasyona kadar birçok alanda kendini gösterebiliyor. Bana müthiş enteresan gelen bir konu. Araştırmanızı tavsiye ederim. Bu arada tekrar kitabı hatırlatayım. Bu kitabı da okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ben mesela şöyle okuyorum yani bilmiyorum görebiliyor musunuz ama üzerinde notlar, çizikler, bir sürü bir sürü şeyler. Yani bu tarz kitapları da böyle okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bu bir roman değil. Yani bundan bir şey öğrenmek için okuduğumuz bir kitap ve not alarak, çizerek vesaire okumanız. Bir de ben küçücük şunu da söylemek istiyorum. Bu kitabı daha önce okudum aslında, aylar önce ama şimdi tekrar okudum. Daha sonra da okumalarımı kolaylaştırmak amacıyla bu notları alıyorum. Bu tarz bilgi amaçlı kitaplarda siz de bunu yaparsanız, çünkü bilgi unutuluyor. Yani kitabı okuduğunuzdan 6 ay sonra aslında içinden küçücük bir şeyi hatırlıyorsunuz. Belki de hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Ara sıra bu tarz kitapları açıp tekrar kurcalamak gerekiyor. Ama baştan sona okumak da çok vakit kaybı. Sadece bu önemli notları okuduğumuzda tekrar hafızamızı tazelemiş, bilgilerimizi yeniden güncellemiş oluyoruz. Umarım sizin için faydalı olmuştur, eğlenceli olmuştur. Bana sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman buradayım biliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. İnşallah bugünleri hep beraber atlatacağız. Sevgiler.